Söylenti çok yıllardır duyuyoruz biz bunu. Aman ha, Ümreye gitme. Ümreye gidersen hac sana farz olur. Mecburen hemen hacca gitmen lazım. Vebal alıyorsun gibi böyle söylentiler var. Bunun geçerliliği, gerçeği nedir hocam?
Şimdi fıkhi açıdan o sözün hiçbir değeri yok. Hükmü değeri. Yalnız hac farzsa önce hacca gitmek lazım. E, hiçbir alim yeni bir din getirmez, yeni bir anlayış getirir. O devirdeki insanlara Kur'an-ı Kerim'i ve sünneti uygulamada rehberlik eder demiş İmam Şarani. Dolayısıyla bugün beş sene, on sene adam hacca yazılıyor, çıkmıyor. E, ne zaman öleceğimizi de maalesef Allah'ın bir özel lütfu aslında bilmediğimizde de bir hayır var. Ne zaman öleceğimizi de bilmediğimiz için haydi ölüm gelirse zaten hac bize farz olmuş. Bari umre bir nevi hac yerine geçer. Küçük hacdır. O nedenle öyle ümit ederiz ki Cenab-ı Hak haccın kuraya tabi oldu. Böyle yazılıp da gidemeyen insanlar ha, umreye gittiklerinde onlara hac sevabı e, kazandırır. Yalnız gitme gücü var da hac kendisine farz olmuş. Hacca gitmemiş veya gidememiş, umreye gitmişse ya, hac farz olan insan mutlaka ileride hacca gitmeli. Daha sonra şey açılınca hacca gitme görevini saklı tutmuş olur. Çünkü hac çok önemli bir ibadet biliyorsunuz. Hatta sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimseye hac farz olur da hacca gitmezse Allah onun ne namazına, ne orucuna, ne sair ibadetlerine, ne de adaletine, hiçbir şeyine değer vermez. Hatta o adam ölürken Hristiyan olarak mı ölür, Yahudi mi olarak mı ölür, ateşperest ölür, başka bir hangi dinden ölürse ölsün Allah ve peygamberini ilgilendirmez buyurmuş. Yani e, ağır bir itham. Hatta arkadaşlar Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de gitmeye gücü yeten kişiye Beytullah'ı tavaf etmek benim insanlar üzerinde bir hakkımdır. Kim gitme imkanı olduğu halde gitmezse nereye giderse gitsin Allah'ın hiç kimsenin ne haccına ne sair işlerine, ibadetlerine ihtiyacı yoktur. O ibadetleri insan kendisi için icabında günahlardan temizlenmesi, manevi bir atmosfer yaşaması sayılamayacak kadar faydası vardır haccın. Onun için biz onu emrettik. Nereye giderse gitsin bizim onun haccına ihtiyacımız yok buyurarak, hatta bizim halk tabirimiz var bir ya, cehennemin dibine kadar yolu var gibi. Allah Teala Hac için kullandığı bu tabiri Kur'an-ı Kerim'de başka hiçbir şey için ne yapmamış? Kullanmamış. O kadar önemli. O yüzden ama hacca gidemiyor. En azından umreye gidecek. Umreye gidince ekstra hacca gitmesi farz olur gibi. Şimdi adamcağız zaten hacca gidecek imkanı bugün bulamıyor. İmam-ı Azam'a göre aslında bugünkü anlamda hac Müslümanlara farz olmaz. Umreye gitmeleri lazım. Niçin? Çünkü hacca ortalama belli bir meblağla gidilebiliyorsa bunun çok yüksek fiyatlarla yapılması o kimseden hac ibadetini düşürür. İsterseniz misaller verelim. Mesela yolculuktasınız. <clears throat> Bir pet şişe su bir lira diyelim. Onu iki liraya satmak ister veya yüz elli kuruşa satmak isterlerse, biliyorsanız mola yerlerinde biraz daha pahalı olur. Zengin de olsa insan onu almayacak, teyemmüm alıp namaz kılacak. Alırsa haram işlemiş olur. İsraftır, o da haramdır. Şimdi Hatay'dan Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye günlük dört beş otobüs gider. Şimdi buradan oraya kırk beş lira Hatay bileti. doksan lira oradan iler, ilerisi yüz elli liraya insan hacca gider. yüz elliye de gelir üç yüz, iki yüz de harcar beş yüz. beş yüz liraya insan hac yapacağı halde efendim hacda yaya yolu yasak. Bilmem bir kısım şeyler yapılarak on milyara mal oluyor bir hac. Hatta on milyarı da geçiyor. Bundan dolayı Ebu Hanife Hazretlerine göre böyle fahiş fiyatlarla hac şey yapıldığı zaman o kimseye hac farz olmaz. O zaman Allah'ın izniyle umre hac yerine geçer. Seyit Ali kardeşim.